Ladies and gentlemen.
Evet arkadaşlar, e, video çekmeye çalışıyorum çünkü bulunduğum yerde video çekme inanılmaz zor. Arka plandan gelen sesler için kusura bakmayın. E, amatör bir yayıncı olarak önce kameramızı aldık bu şekilde. E, Monster'ın iyi bir e, notebook'una sahibim. Bir tane de mikrofon alayım dedim. Çünkü yayında sesler çok kötü geliyordu. Ben de farkındayım. O yüzden şimdi e, Fifine nasıl e, okunuyor bilmiyorum ama Fine Fine mı? Fine Fine ne mi diye oku bilmiyorum. A altı T isimli mikrofon bu şekilde. Bu mikrofonu e, bu mikrofonu yayıncılar çok önermişti. Yayıncı bir arkadaş önerdi. Onun sayesinde görüp almıştım. Şöyle göstereyim. Kutu açılıyorum. İçinden bir tane kullanım kitapçığı çıkıyor bu şekilde. Türkçe var mı içinde bilmiyorum ama sanırım e, yoktur. Çünkü e, benim bulunduğum yerde İngilizce ve e, Flemenkçe var. Şöyle e, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca var. İngilizce var. Bir de Hollandaca var sanırım. E, Flemenkçe. İçinden bir adet şöyle bayağı uzun U S B ve Type-C sanırım e, kablo çıkıyor. Şöyle mikrofonumuz. Oo, bayağı hafifmiş. Çok hafif arkadaşlar. Varla yok gibi, öyle söyleyeyim. Ee, bağlantı ekipmanları var. Bu şekilde. Bir de burada bağlantı ekipmanları var. Ee, kurulumu yaptıktan sonra videoyu tekrar devam edeceğim. Yani gayet şık duruyor arkadaşlar. Ee, bakalım, deneyelim, göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kurulumu yaptım. Şöyle göstereyim. Ee, çok şık duruyor gerçekten. Ee, beklentilerimin e, tam anlamıyla karşıladı diyebilirim. Böyle. Böyle masamla da çok uyumlu oldular. Evet. Kızım da çok beğendi. İleride belki işleri büyütürsek e, kızıma bunu vereceğim. Ben daha büyük bir şeyler almayı düşünüyorum. Ama rengi, renk uyumu falan çok güzel. Şuradan kapatıp açma tuşu var, dokunmatik. Çok güzel. Ve buradan da bilgisayardan müzik sesi kısmadan sesin e, girişini kısıp veya yükseltebiliyorsunuz. Bence çok güzel bir özellik. E, her yerinde bu şekilde e, oynayabiliyor. Aşağı, yukarı, sağa, sola ve her yere uyumlu olduğunu düşünüyorum. Bu altında da kıskaçlar var. Kıskaçla sabitliyorsunuz. Ondan sonra bütün e, gövdesi oynayabiliyor. Bence çok güzel bir özellik. Emeği olan herkese teşekkür ederim. Başlıyoruz.